Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bugün size birazcık Almanya'daki alkol fiyatlarından bahsedeceğim. Şu şekilde şuradan dolaptan gösterirsem daha iyi olur. Burada Veltins'imiz var, Bitburger, Vitamalz, Diebels, Becks. Genel olarak birçok bira on yedi on sekiz euro civarlarında. Tabi bunların kasası yirmili kasalar. Ama çoğu zaman indirime girdiği için genellikle on doksan dokuza, on euroya, on bir euroya, on iki euroya alma ihtimaliniz çok yüksek, çünkü sürekli bir yerde indirime giriyor. Bir markette girmese diğer markette giriyor. En çok tercih edilenlerden biri bu König. Şu aşağıdaki Landfürst ucuz olan. Yanında Heineken var. Heineken bir tık pahalı. Aynı şekilde burada yine Krombacher. Bir de bunun böyle limonlu versiyonu var. Şurada şöyle bir tane vodkamız varmış. Bunlar da indirimde beş euroya. beş euroya kalmamıştır şimdi, gerçi zamlandı ama altı yedi euroya bulabilirsiniz. Bu şekilde böyle küçük, alkol oranı yüksek. Bunlarda yüzde otuz beş alkol var. Bu şekilde şeyler var. Bunları da iki, iki buçuk euroya falan alabiliyorsunuz. Yani bundan zaten iki tane içsen kafan güzelleşir. Valla envai çeşit olduğu için hangi birini göstereyim ki, bizde bulunanlar az bile. Şu şekilde şöyle devam edeyim birazcık dükkanın içinde. Burada da böyle sigaralarımız var. Sigara fiyatları ile ilgili kısa bir video yapmıştım. Bunlar da elektronik sigara. Şimdi popüler olan bunlar. Bir de şöyle Marlboro'nun şeyi var, Hits diye. Ama şimdi Marlboro bunun bir yenisini çıkarmış. Hiç koku yok. Aynı içimi sigara gibi. Gayet iyi. Yakında bir deneme yapacağım. Sipariş verdim. Gelmesini bekliyorum. Burada böyle küçük içecekler var. Vodkası, viskisi. Bunlar sadece bizim elimizde olanlar. Tabii bunların yanında bir bu kadar daha, belki bu kadardan da fazla çeşitleri vardır. Burada böyle vodka Gorbaçov var. Görmüş olduğunuz biz üç euroya satıyoruz. Başka bir yerde bunu iki euroya falan bulabilirsiniz. Şu şekilde şöyle bizim kendi fiyatlandırmamızdan bahsedeyim biraz. Biz bu Gorbaçov'u on üç buçuğa satıyoruz. Burada bir yeni rakı var. Bunu yirmi dört euroya satıyoruz. Tabii siz bunları dışarıda çok daha ucuz alabilirsiniz. Burası bir tekel bayi olduğu için bizde fiyatlar bu şekilde. Şurada hatta bir tane Absolut Vodka var. Biz bunu yirmi iki euroya satıyormuşuz. Siz bunu herhangi bir marketten indirimli olduğu zaman da çok daha ucuza bulabilirsiniz. Tabii ki burada böyle iki euroya, üç euroya çok ucuz fiyatlara bir sürü şaraplar, maraplar var. Artık sizin tercihinize kalmış. Yani burada sarhoş olmak sudan ucuz diyebilirim. İstediğiniz zaman kafayı bulabilirsiniz. Burada da böyle içinde çok az esrar olan maddeler var. Yakında büyük ihtimal serbest olacak bunlar. Şu an en çok şunlar tercih ediliyor. Şu on iki euro olanlar. Az da olsa kafa yapıyormuş. Birazcık böyle kafadan ziyade ağrıyı, sızıyı, sıkıntıları gideriyormuş. O yüzden içen çok. Bunlar da böyle elektronik sigara. Bunlar bir çıktı.
Bir sürü marka çıktı. Önce millet bir markaya yöneldi. Daha sonra başka bir markaya yöneldi. Sonra böyle yedi binlik diye çıktı. yedi bin kere çekiyorsun. Sonra dokuz bini çıktı. Yani yetişemiyorsun. O kadar fazla ki. Milletin tercihi de sürekli değiştiği için genelde yetişmesi zor oluyor biraz. Onu mu alayım, bunu mu alayım? Çok fazla seçeneğe girmek sıkıntı oluyor. O yüzden bizde sadece üç model var şu an. Bunlar da böyle çarşaflar. Tütün içenlerin sarması için. Şurada şöyle kalem bir promuz var. Küçük. Ben geçenlerde bir denedim. Çok da hoşuma gitmedi. Genel olarak pek pro tarzı şeyler benim hoşuma gitmiyor. Ağzımız alışık değil. Bize sigara. Parlament. Ben burada parlament içiyorum. Parlamentin de burada kısası yok. Sadece uzunu var. İçtim mi sadece mecbur uzununu içebiliyorsun. Onun haricinde başka size burada ne gösterebilirim? Böyle on beş euroluk, on altı euroluk, yirmi euroluk paketler var. Bunların daha büyükleri de var büyük ihtimalle. Biz söylemiyoruz. Genelde bunlardan gidiyoruz şu an. Aynı şekilde böyle tütünlerimiz var. Sigara biraz alkole göre pahalı. Vergi oranı yüksek. Çünkü en ucuz sigara sekiz euro. Asgari ücretin karıştırmayayım. Hadi ortalama bir insan iki bin euro aldığını farz edelim. İki tane de çocuğu olsun. Çocuklarıyla beraber alsın hadi iki buçuk çocuk parasıyla beraber. Ona baktığınız zaman sekiz euro biraz pahalı. Bunlar da böyle biralar. Şurada meyve suları var. Burada kolalar var. Yani burada gerçekten her üründe, burada Jack Daniels'ın kolalı, berili, gingerlı seçenekler var. Yani çok fazla indirime girdiği için şu mesela biz üç elliye satıyoruz. Geçenlerde indirimdeydi. iki, iki yirmi beş aldım ben bunu. Biz biraz yine ucuza veriyoruz. Bazı yerlerde dört euroya falan satıyorlar. Fiyatlar bu şekilde. Başka merak ettiğiniz burada alkoldü, içkiydi, sigaraydı, elektrik sigaraydı, başka bir şeydi. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Sizlerle bunlarla ilgili bir video çekeyim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ne kadar beğenirseniz o kadar çok kişi izliyor. Burada böyle çeşit çeşit, çoğunun yani ne olduğunu ben de bilmiyorum. Viski mi, vodka mı? Hadi vodkaları biliyorum da az çok. Donkat mesela. Bu ne? Vodka mı, viski mi? Ben de bilmiyorum. Denedim mi dersen hiçbirini denemedim. Bunun da seveni çok. yüzde kırk alkol varmış. Ay yavrum. Bundan üç dört tane içsen zaten adamım adam eder. Ben alkolle pek aram olmadığı için, uzun zamandır içmediğim için deneme şansım olmadı. İçen biri olsa herhalde bundan alayını denerdim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler.